Seanslarım bitti, tüylerim inceldi ve azaldı. Artık neyle temizlemeye devam edebilirim? Çok fazla kılın kişisel <laughs> alanına diyeceğim girdiği için yüz bölgesinde bir de üstüne bu kıl kökleri sivilce yapıyor. Şimdi önereceğim şeyi seanslarınızın arasında da uygulayabilirsiniz. Ya da jilet mi kullanacağım, o ne erkekler kullanır. Hiç böyle şeylere kapılmayın kadınlar. Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesini bugün sizler için yanıtlayacağım. O da yani Instagram'da özellikle çok fazla soru geliyor. Ya Funda işte seanslar arasında tüylerimi kısaltmam gerekiyor. Neyle alabilirim? Veya seanslarım bitti, tüylerim inceldi ve azaldı. Artık neyle temizlemeye devam edebilirim? Yüzümde de aynı şekilde ince tüylerim var. Bunları ağdayla almaya devam etmeli miyim gibi pek çok soru var. Bugün sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Ama tabii ki asıl videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Çünkü benim için ve kanalın gidişatı için çok önemli. Videoyu da gerçekten beğenirseniz beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak öncelikle hiçbir işleme girmediyseniz, kıl tüy açısından sıfır, yani ne lazer ne ağda ne jilet hiçbir şey kullanmadıysanız şu ana kadar nasıl başlayacaksınız? Öncelikle genç yaştaki arkadaşlarım için ben şahsi fikrim tam böyle ergenlik dönemi atlatılmadan lazer epilasyona başlamamanızı öneririm. Ama başlanırsa zararlı mı aslında değil, başlanabilir ama yaş verimi biraz daha kısıtlayan kıstaslardan bir tanesi. O yüzden 20'li yaşlardan sonra başlarsanız tam verim alacaksınız. Ama ergenlikte malum hormonlar çılgın gibi çalışıyor. O yüzden hani siz lazerle savaş açtıkça vücudunda hormon savunma sistemiyle karşılaşabilirsiniz. O yüzden bu savunma defansla karşılaşmamak için biraz daha 20'li yaşlardan sonra başlanılmasını şahsen tavsiye ediyorum. Ama yine de ya Funda abla başlasak olmaz mı? Çok tüylüyüm hani. Yine verim alınır, yine sonuçlar kalıcı olur. Ama yetişkin ya da 20'li yaşlardan sonraki birine göre bir tık daha düşük olabilir. Bunu da aklınızda bulundurun. Peki genç yaştakiler tüylerini nasıl temizleyecekler? Depilasyon yöntemlerinden en popüler olan ağdayı tabii ki tercih edebilirsiniz. Veya ya ben ağda yaptırmak istemiyorum, hem çok acıyor hem de sarkmasından falan korkuyorum diyorsanız yani jilet ya da makinalardan yardım alabilirsiniz. Nasılsa 20'li yaşlardan sonra lazere gideceğinizi düşünerekten. Tüyler kalınlaşmış da olsa lazer için zaten daha iyi. Veya ince bile olsalar yine uygun bir lazer tercih edebileceksiniz. Geçici bir yöntem olarak hani jileti çok önermiyorum ama makinelerle vesaire kısaltabilirsiniz geçici olarak. İnce tüyler için sarartma yapabilirsiniz. Göbek, bel, omuz. Bunlardan zaten diğer videolarımda bahsettim de şöyle bir giriş olsun diye hiç tüylerini almamış olanlar için böyle minicik minicik yöntemlerden bahsedip hemen geçeceğim burayı. Tüy dökücü kremler de aynı jiletgiller gibi. <laughs> Jetgiller Jiletgiller gibi kökten tabii ki almadığı için, yani keserek döktüğü için yine aynı yola çıkacak. Ha jilet ha tüy dökücüler yani. Geçici olarak, yani lazere başlayana kadar ki geçen sürede bu tarz böyle kalıcı olmayan yöntemlerden faydalanabilirsiniz. Peki şimdi lazere başladınız. 3. seansınızı yaptırdınız. 4'e gireceksiniz ama 3 ile 4 arasında acil bir durum söz konusu oldu ve bir sonraki seansınıza biraz geç gireceksiniz. Peki bu süre zarfında tüyler uzadığında ne yapacağız? Şahsen ben böyle zamanlarda geçici anı ya da günü kurtarabilmek adına, evet yani jilet de kullananlar var ama ben doğrudan jilet gibi derinin üst tabakasını da beraberinde incelten yöntemlerden tercih etmenizi çok önermiyorum. Ne yapabilirsiniz? Tıraş makineleri. Ya jiletle alsak kalınlaştırır ya da çok mu çıkarır Funda, yani neden jilet kullanmayalım derseniz, jilet ağda bu tarz böyle derinin üst kısmındaki epidermisinde, yani en dış tabakanın da yüzeyinde bulunan bizim bir koruyucu tabakamız var. Onu da beraberinde aldığı için jilet de mesela nazik de olsa bu kazıma işlemi derinin üst kısmında bir nasıl söyleyeyim, minimal kendi çapında bir soyma yaratıyor ya, öyle söyleyeyim. Yüzeyinden kesti diyelim. Şimdi şuraya bir yerlere görsellerini ekliyor olacağım. Oradan hayal edin siz. Kılı yüzeyden kesti attı. Kıl dibinin kendi şahsi alanı o kadar çok giriş yapıyor ki, yani çok içeri doğru, hani jilet makine gibi böyle dışarıdan dolanıp da kılı kısaltmıyor. Çok fazla kılın kişisel <laughs> alanına diyeceğim girdiği için, biraz da kılı içeriden kestiği için o kıl uzarken içeride eğilip bükülebiliyor, içeri gömülebiliyor. Bu da neye sebep oluyor? Kıl dönmelerine, batıklara sebep oluyor. Özellikle yüz bölgesinde bir de üstüne bu kıl kökleri sivilce yapıyor. Bu kez sorun kıl tüyken artık problem sivilce ve batık problemine dönüşüyor. O yüzden özellikle yüz bölgesi, göbek, sırt, popo, yani bu ince tüylerin olduğu yerlerde demem o ki jiletin böyle dezavantajları olabiliyor. Evet, katılıyorum size, pürüzsüzlük sağlıyor. Günü ya da anı gerçekten güzel kurtarıyor. Ama dediğim gibi batıklara ya da kıl dönmelerine sebebiyet verebiliyor. Bir de tüyler çıkarken o kadar böyle kılın köküne yakın bir yerden kesiyor ki kılın zaten kalın olan yeri içeride kalıyor, kalın olan yeri uzamaya devam ediyor. Siz de o uzayan kalın kısmı görünce eyvah kalınlaştı, eyvah çoğalttı diye paniğe kapılabiliyorsunuz. Bu çok normal. Aslında jiletin tüyleri kalınlaştırmadığını da düşünen bir güruh var. Bilemiyorum. Ben bu noktada jilettir, tıraştır bu tarz şeyler için oturup da size o doğru bu yanlış diyemem. Ama ben de şahsen jilete çok sıcak bakanlardan değilim. Onun yerine size ne önereceğim? Şimdi önereceğim şeyi seanslarınızın arasında da uygulayabilirsiniz. Tüm seanslar bittikten sonra yeniden lazer paketleri almak istemiyorum. Tüylerim inceldi, azaldı.
Neyle devam etmeliyim diyen herkes için bunu önereceğim. Bakın şöyle bir tıraş makinesi var. Philips'in var benim elimin altında. Şöyle başlıklar var. Bu arada ben tıraş makinesidir, jilettir bahsediyorum ve hem kadın hem de erkek izleyicilerim var. Burada şunu söylemek istiyorum. İstenmeyen tüy problemi insan problemi. Yani kadını erkeği yok bunun. Hani şey gibi düşünmeyin. Ay tıraş makinesi mi alacağım ya hani erkek gibi ya da jilet mi kullanacağım, o ne erkekler kullanır. Hiç böyle şeylere kapılmayın kadınlar. İstenmeyen tüy herkesin problemi. O yüzden elinizin altında tıraş makinesi de olabilir, jilet de olabilir. Bunda çekinecek hiçbir şey yok. Sonuçta istenmeyen tüylerle savaşta her yol mübah diye düşüneceksiniz ve bir tane tıraş makinesi alabilirsiniz. Bunda çekinecek hiçbir şey yok. Tekrar söylüyorum. Şimdi burada size söylemek istediğim şu tarz başlıkları olan makineler de var. Bunlar daha çok şekillendirmede kullanılıyor galiba. İşte o kadarını bilmiyorum. Saç sakal şekillendirme için daha çok sıfırlama değil de kısaltma için kullanılıyor galiba bu tarz olan başlıklar. Şu mesela ben yüzüm için lazere gittim. 10-15 seansa kadar gittim. Alexandrite'a girdim. Evet başta kalınlaşanlar oldu. Sonra onlar da döküldü. Ama tabii ki %100 bitip de yüzüm kesinlikle tertemiz olmadı. Öyle bir şey yok. Oradan bakınca temiz görünüyor biliyorum. Yani yakından bakınca da evet diyorlar yüzünde hiç kıl tüy yok diye. Çünkü artık çok azaldılar, çok da seyreldiler. Gerçekten beni rahatsız etmiyorlar. Çok rahatsız ettiyse binde bir, belki ayda bir böyle bir tıraş makinesiyle masaj yapar gibi hafif şöyle kısaltıyorum. Ne batma, ne görünme, ne de o kıl kökleri falan görünür ya, hani erkeklerde özellikle şu sakal üstü bölgesinde bir kıl diplerinin varlığından ötürü bir yeşerme görürsünüz. Öyle şeyler kesinlikle özellikle kadınlarda olmuyor. Çünkü zaten genetik olarak biraz daha ince, narin yapıda kıllara sahibiz. Zaten kökleri öyle çok koyu renkte değil. Belki dudak üstü bölgesinde çok önermeyebilirim. Oradaki kıllar biraz daha köklü ve koyu renkteler. Ama yüz öyle değil. Özellikle de artık lazer seanslarınız tamamlandıysa, tüyler artık inceldiyse ve azaldıysa bu şekilde makinelerden faydalanabilirsiniz. Philips'in Aqua Touch'ı var. Böyle iki tane yuvarlak başlığı olan. Jiletten farkı ne mesela? Jilet dediğim gibi derinin yüzeyinde direkt üst tabakayla birlikte alıp kılı içeri ittiği ve gömdüğü için tüyden ziyade artık sivilce problemlerine falan sebebiyet verebiliyor. Bir de dediğim gibi yüzümüzde jilet kullanmayı çok sevmiyoruz, yani bunu itici buluyoruz, kabul ediyorum. Bu makinenin bıçaklarla doğrudan teniniz buluşmuyor. Arada şöyle incecik bir şey kalıyor, plaka kalıyor. Bıçaklar bunun içerisinde yer alıyor. Direkt bıçakla teniniz temas halinde olmuyor. Arada bir mesafe kalıyor. Herhalde buna da yakın tıraş deniyor jiletli olana. Bu böyle biraz daha mesafeli olduğu için kıla. Jilet kadar çok problemlerinden yakınacağınızı düşünmüyorum.
Güzelce şöyle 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 yuvarlak yuvarlak tüylerinizden geçersiniz. Eğer tüyler incelmiş ve azalmışsa. Tekrar söylüyorum, öyle hiç işlem görmemiş kalın kalın köklü köklü tüyleriniz varsa bununla da yapsanız jilet ne yapıyorsa bu da onu yapacak. Yani yine kalın çıkmaya devam edecekler. Çünkü kıl o yani hani değişmedi, inceltilmedi, azaltılmadı, işlem görmedi. Nasılsa öyle çıkar. Kalınlaştırma riski jiletten daha az diye düşünüyorum ben. Çünkü şu ana kadar hiçbir problem yaşamadım. Mesela vücudum içinde lazerden sonra tabii ki kalanlar oldu. Hiçbir zaman pürüzsüz avuç içi gibi olmayacaksınız lazerlerden sonra da. O kalan tüyler için minicik minicik bızıt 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 bitti gitti. Yani bu baya baya götürüyor. Elime batan değen herhangi bir şey de olmuyor. Baya beni kurtarıyor, öyle söyleyeyim. Eğer bir tıraş makinesi edinecekseniz seanslarınız arasında veya seanslar bittikten sonra kalan tüyleri de şöyle bir hani jilet kullanmak istemiyorum, neyle kısaltayım derseniz dediğim gibi bu makineyi öneriyorum. Farklı markaların da var bu arada. Çok kaliteli bir şey almanıza da gerek yok. Bakarsınız daha uygun fiyatlı bir şeye. Şöyle yuvarlak başlıklı. Bunun bir de üçlü başlıkları <laughs> var. Bayağı tıraş makinesi övüyorum, fark ettiniz mi? <laughs> Ama konumuz kıl, tüy. İstenmeyen tüylerde dediğim gibi tabii ki her türlü çözümü sizlere sunmak benim görevim. O yüzden böyle bir makine edinmenizi öneriyorum sizlere. Peki bunu kalın olan tüylerimize, mesela alt bacağı ya da işte kollarımıza vesaire uygulayabilir miyiz? Dediğim gibi yapılamaz değil, kesinlikle uygulayabilirsiniz. Kıllar, tüyler çıkarken yani önceki hali nasılsa yine öyle çıkmaya devam ederler. Arttırma, çoğalma çok yaşayacağınızı düşünmüyorum. O yüzden böyle bir makine bulundurun derim. Onun dışında tüm lazer seanslarınız bittikten sonra işte ağda yapabilir miyiz? Tabii ki yapabilirsiniz. O artık size kalmış bir şey. Yeni paket alıp da tekrar bir lazer serüveni de yaşayabilirsiniz. Bu da size kalmış bir şey. Makine alayım da sadece belli zamanlarda kısaltayım, o bana yeter derseniz o da sizin bileceğiniz bir şey. Ben sadece mesela DM'dan çok fazla böyle trimmerlar, tıraş makinesi görselleri falan bana atıp da Funda abla bunu tüylerimi kısaltabilir miyim? Ya da işte Funda Hanım bu cihaz hakkında, bu makine hakkında ne düşünüyorsunuz diye bu tarz böyle minik aletler attığınızı gördüm. Ben dedim ki bir video ile şöyle bir yorumlayayım. Fikrimi genel olarak herkese sunmuş olayım. Belki bu da böyle işinize yarayacak bir video olur. Eğer lazere başlamaya karar verdiyseniz minimum diyeyim ben size 15 gün, hatta bir ay öncesinden de tüylerinizi almayı bırakmanızı öneririm. Hiçbir şeyle müdahale etmeyin. Ağdadır, cımbızdır, işte jilettir, makinedir vesaire. Almayın tüylerinizi. Gittiğiniz merkez tüylerinizi incelesin, görsün.
Ona göre program yapılsın ve hani ağdayla alınmamış olsun ki kökler hala yerinde dursun. Onları da lazer görebilsin diye. Evet, böyle minik bir videoyla konu hakkındaki düşüncelerimi hepinizle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Başka videolarda yine görüşürüz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Bay bay.